Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Yanımda Murat var. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Bilge.
Arkadaşlar ilk kimi tutalım Murat?
İlk önce Ronaldinho'yu tuttum.
Tamam. Karakterim Türkiye'den mi? Hayır. Gerçek hayatta var.
Yani.
Futbolcu.
Eski. Hayır, oynamadı.
Aa, evet.
Evet.
Kira mı? Bilmiyorum. Hayır.
Aa, aa pardon.
Evet. Şapka. Bilmiyorum ki. Bak Neymar buldu onu.
Hayır.
Hayır.
Aynen. FC Barcelona. Şu an oynamıyor. Hayır. Karakter uzunsa evet.
Evet.
İsmi hayır.
Hayır. Bayern Münih.
Yok yok.
En son transfer mi oldu? Hayır. Hayır.
Hayır.
Bildi.
Gençler ya.
Abi biliyor be.
Şimdi ben söyleyecektim.
Griezmann.
Evet. Hayır.
Aa, hayır.
Hayır.
Senin ülken. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
En suda yaşıyor. Tövbe soruyor. Şaman ne lan?
Hayır de ya. Hayır.
Hayır. Siyah giyen mi? Bilmem. Evet.
Bir takımda oynamadı.
Evet.
Ama yani.
Evet. Evet.
Hayır.
Hayır. Bildi. Griezmann.
Şimdi Koki'yi tut. Aubameyang'ı tut.
Aubameyang. Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Aynı ligdeyle arasında alakalı.
Alakalı ama o takımda oynadım işte.
Evet.
Almanya'da.
Evet. Kardeşim. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet. Evet. Hayır.
Hayır. Hayır.
Evet.
Almanya zenci mi?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Bilmem. Hayır. Afrikalı mı bilmiyorum. Ne bileyim ben.
<laughs>
Hayır. Bilmiyorum. Evet. Şöyle. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bak zenci.
Kokeyi bulalım şimdi.
O merkezi buluyor lan. Acaba bir dakika arkadaşlar. Bir tane sallayalım. Kim çıkacak acaba?
Her şeyi sallayalım o zaman.
Evet diyelim. Hayır diyelim. Hayır diyelim. Hayır diyelim. Bilmiyorum diyelim. Herhalde herhalde. Evet. Hayır bilmiyorum herhalde. Herhalde. Her şey rastgele cevap veren zeki bir adam. Tamam, şimdi kokeyi yapıyoruz.
Aynen.
Evet.
Hayır.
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 Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir dakika. Ha.
Hayır. Çok uzun saç. İngiltere'de mi yaşamakta? Hayır. İspanya. Hayır. Arjantin. Hayır. Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor?
Var. Hayır. Evet.
İspanyol.
Hayır.
Hayır. Hayır. Aslında var onlarla. Biraz var. Aynı ligdeler ama.
Dur belirim.
Allah Allah. Biz Almanlar.
Hayır. Edelim. Edelim.
Karakterin Arsenal için oynamış mıydı? Hayır. Hiç. Evet. Hayır.
Evet.
Yani. Bilmiyorum.
Oynadı.
Hayır oğlum yok ya. Çizgi film var ya, ben onu.
Chess.
Hayır. Evet. Hayır. Dünya oyna hayır.
Ya açıyor. Evet.
Yani orası aynı. Karakterin Sam.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
He, bilmiyorum ki.
Karakterin oyuncu mu?
Yok, hayvan.
Hayır. Kırmızı renkte ilgisi var mı?
Var. Forması kırmızı.
Aynen. Evet. Oynuyor. Hayır.
Altı giyiyor.
25 yaşından küçük mü?
Bilmiyorum.
Gabi de değil. Çok zor yaptık veya soruları yanlış yapmış olabiliriz.
Bir dakika devam edelim. Bilmiyorum. Hayır.
Hayır. He, GTA'dan.
GTA'da olduğunu düşünsene. Senin adı oldu.
Evet. Eski bir futbol. Hayır. Milli takımda oynuyor mu? Oynuyor.
İspanya'da mı? Hayır.
Allah Allah. Beyler hiç bilmiyorlar. Evet. Hayır.
Hayır.
Bilmiyorum.
Yok. Hayır.
Oğlum 63 soruya geldik.
Gençler, biz sorulara yanlış verebiliriz.
Sen hayır.
Söyleyebiliriz.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır.
Hayır. Var.
Karakter senin. Hayır.
He, benimle aynı yaşta. Bilmem.
Hayır.
Ya he, var. Evet. Ay. Konami.
Konami şey.
Pes.
Aynen.
Şey. Oyunlarından biri mi diyor?
Evet.
Oyunlarından iki. Hayır lan. Hayır.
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 Yine değil.
İsko dedim, Musa Sol çıktı. <laughs> Çok saçma ya.
Hayır. Bence videoyu bitir.
Bir dakika. Şey. Ne tuttuyduk lan biz?
Koke.
Koke.
Koke seviyorum.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.